Bu hafta itibariyle şampiyonluğu Galatasaray'a verdi. Hatırlıyor musun Altan? Şeyi tartışmıştık. Tartışmadık da konuşmuştuk. Bu sezondaki tüm finalleri kaybettiğini Mourinho'nun. Yani 26 kupası olan ya da 28 mi ne bilmiyorum tam. 26 diyen var, 20, 28 diyen var.
26.
Bir teknik adamın final dediğimiz, tırnak içinde final dediğimiz maçları kazanmasını beklersiniz. Ya da en azından kaybetmemesini beklersiniz. Ve sezon başından beri işte Lille bir final maçıydı, kaybetti. Galatasaray Lig bir final maçıydı, kaybetti. Rangers eşleşmesinde kaybetti. Sonra Galatasaray Kupa bir final maçıydı, kaybetti. Ondan sonra lige geldiği zaman sıra, saydığımız o zaman 8 maç mı 9 maç mı ne vardı? Ne yorumunu yaptık? Hepsi final. Çünkü Galatasaray puan kaybedecek, senin kaybetmemen lazım. Dolayısıyla önünde Fenerbahçe'nin 8 tane 7 tane neyse yani final var dedik. Samsun'dan başlayarak bu ikinci kayboldu. Ve çok oyunla ilgili konuşmadan, konuşulacak şeyler de vardır elbette. Ama insanların bununla çok ilgilendiğini düşünmüyorum. Jose Mourinho'nun lakabının gereğini yaparak, yani Special One, özel biri lakabının gereğini yaparak, o karakteri göstererek Fenerbahçe Başkanı'na, yönetimine, Acun Ilıcalı'ya, artık kimse muhatabı o son mektubu sunmasını bekliyorum ben.